Karamanoğlu Mehmetbey Üniversitesi Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu öğretim elemanları Gülşen Kahraman ve Azize Melek Önder tarafından hazırlanan El Sanatları sergisinin açılışı yapıldı. Serginin açılışına Karaman Valisi Murat Koca ve eşleri, Karamanoğlu Mehmetbey Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sabri Gökmen, İl Emniyet Müdürü Mehmet Şahne, akademik ve idari personel ile çok sayıda öğrenci katıldı. Karamanoğlu Mehmetbey Üniversitesi Sağlık, Kültür ve Spor Daire Başkanlığı fuaye alanında görücüye çıkan yüze yakın eser arasında uzman Gülşen Kahraman'ın Bilişimin Sanata Yansıması konulu çalışmaları ile öğretim görevlisi Azize Melek Önder'in Türk Kültüründen İzler konulu çalışmaları yer alıyor. dört Mart'ta açılışı yapılan sergi on üç Mart'a kadar ziyaret edilebilecek.
Karamanoğlu Mehmetbey Üniversitesi Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu El Sanatları Bölümü öğretim elemanlarıyız. Sergimiz yaptığımız çalışmaları sergilemek için yapılmıştır. Sergiye katılan herkese teşekkür ediyoruz. Yaklaşık yüz adet, yüz adet eser, eser bulunmaktadır. dört on üç Mart arasında burada sergilenecektir. Herkese, herkesi bekliyoruz.